Merhaba arkadaşlar, ÜRGE E R P'de kredi işlemlerini anlatacağım bu videoda size. Hemen sol tarafta kredi işlemlerine tıklıyoruz. Hemen yukarıdan yeni diyerek kredi işlemleri fişimizi açıyoruz. Burada işlem tarihimizi belirtiyoruz. Hemen aşağısında kredimizin toplam tutarını yazıyoruz. Örneğin yüz bin T L bir kredi çekiyoruz. Burada vade işlemini gerçekleştiriyoruz. Şöyle otuz altı ay yapalım. Faiz oranı dört nokta on beş yapalım yıllık olarak. B S M V yüzde bir şeklinde yapalım. Daha sonra hemen açıklamamızı bu şekilde yazabiliyoruz. yüz bin T L kredi çekimi yapıldı. Daha sonra banka kredi hesabı oluşturuyoruz. Eğer banka kredi hesabımız yoksa hemen yeni diyerek yeni bir kredi hesabı oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Açıklama olarak kredi T L hesabı ya da nolu kredi diyebilirsiniz arkadaşlar. Banka Akbank olarak yazıyoruz. Hemen hesap türünü kredi hesabı olarak belirliyoruz. Arkasından banka hesap türümüzün para birimini seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra ana hesap, yani bankamızdan çektiğimiz kredinin ana hesabı olarak e, hesabımızı seçiyoruz. Arkasından devam ediyoruz. Eğer kredi masrafımız varsa onu da buraya yazıyoruz. Faiz ve masraf kartımız varsa onları da oluşturuyoruz. Eğer burada yok ise yeni diyerek yeni bir masraf kartı oluşturuyoruz arkadaşlar. Ben buraya kredi faizleri yazıyorum. Birimini adet yaparak işleme devam ediyorum arkadaşlar. Diğerlerine kredi faizleri olarak yapabilirim ama siz bunu tabii e, çeşitlendirebilirsiniz. B S M V, K K D F gibi e, çeşitli masraf kartları olarak oluşturabilirsiniz. Hemen arkasından eğer masraf kartımız varsa kredi için masraf kartımız, onu da seçiyoruz arkadaşlar. Hemen arkasından işlemimizi bitirdikten sonra taksit tablosu getir dediğimizde bize kredimizin taksitlendirilmiş tablosunu oluşturuyoruz. <clears throat> Arkasından kaydet kapat diyerek kredi işlemlerini bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Peki günü geldiğinde nasıl oluyor? Günü geldiğinde de kredi işlemlerinin altında kredi taksit tablosunu listeliyoruz. Buradan günü gelen kredimizi bulup hemen yukarıdan ödeme gerçekleştir dediğimizde kredimizi ödemesini gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu esnada yaptığımız iş ana hesaptan kredi hesabına ana para tutarı kadar bir işlem gerçekleştiriyor. Geri kalan faiz, B S M V gibi işlemleri de masraf kartlarımıza işliyor arkadaşlar. Bu şekilde kredi işlemlerimizi de bitirmiş oluyoruz.